Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. YKS sınavına sayılı günler kala bazı öğrencilerimizde heyecan artıyor. Bunu hissediyorum. Ama bu heyecanımızı dizginlemenin en önemli bir adımı da bu tarz önemli soruların çözüş yöntemlerini öğrenmek arkadaşlar. Çünkü orta seviye üstü soruları çözebilmek öğrencilerimize güven veriyor ve heyecan biraz olsun azalmış oluyor arkadaşlar. Sizin için itina ile özenle seçtiğimiz özel soruların üçüncüsündeyiz arkadaşlar. Bu sorumuz da bir polinom sorusu. Kesinlikle görülmesi ve çözülmesi gereken bir soru tarzı. Dikkatle dinlemenizi, takip etmenizi tavsiye ediyorum. Ve sorunun çözümüne hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sorumuzu gene bir gözden geçirelim gençler, bir okuyalım bakalım. Baş katsayısı 1, kökleri tam sayı olan 3. dereceden bir px polinomunun sabit terimi eksi 12'ymiş. Yani burada bize ne vermişler gençler? Sabit terimi eksi 12 diye bir ipucu vermişler. Bunu biraz sonra kullanacağız. P eksi 3, P eksi 3 demek eksi 3'ün aslında görüntüsü demek. Biraz sonra bunları da anlatacağız. Çarpımları negatifmiş. P eksi 3 ile P2'nin çarpımları da pozitifmiş. Ve bizden istenen de Px artı 1 polinomunun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Şimdi gençler, bu soruda neler bilmemiz lazım? Yani bu soruyu çözmemiz için ihtiyacımız neler? Ben size şimdi onları tek tek önce bir özetleyeceğim. Sonra toparlayıp bu soruyu çözmeye çalışacağız. Öncelikle şunu anlatmak istiyorum gençler. Baş katsayısı 1 diyor. Geçen videoda da anlatmıştım. 3. dereceden fonksiyonların grafikleri gençler nasıldı? S'ye benzer bir şekildedir. Yani böyledir. Ya da arkadaşlar şu şekilde tam tersidir. Tabi açık da olabilir, şu şekilde de olabilir. Yani 3. dereceden fonksiyonların grafikleri bu tarzda olacak arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi baş katsayısı 1 diyor. Şimdi arkadaşlar bir polinom ya da fonksiyon olsun, polinom olsun fark etmez. En büyük dereceli, yani x küp olsun, sallıyorum ben, artı 2x kare eksi 3x artı 1 gibi bir polinom olsun ya da fonksiyon olsun. En büyük dereceli terimin işaretine bakıyorsunuz. Bu artıysa gençler artı 1 olur, artı 2 olur, artı 3, yani kaç olduğu önemli değil. İşareti artıysa bunun grafiğinin en sağda kalan köklerden sonra, şu en son kök bu olsun. Yani en sağdaki kök bu olsun. Kökün en sağdaki kökün sağda kalan grafiği artı tarafta, y'ye göre artı tarafta olacak arkadaşlar. Yani artı olursa, eğer eksi olsaydı bu grafiğimizin en sağdaki kökün sağ tarafında kalan grafik aşağı doğru olacaktı. En son hali bu olacaktı. Bir de bunu bilmeniz lazım.
Üçüncüsü gençler, bir fonksiyonun x eksenini kestiği noktaların kök olduğunu çoğu arkadaşımız biliyor ama burada gene bir kere de olsun hatırlatalım. Yani bir fonksiyonun x ekseni kestiği noktalara biz kök diyeceğiz. Atıyorum şöyle bir fonksiyon verdik. Bakın şurası kök, şuradaki sayı kök ve şuradaki sayı da kök olacak. İşte bunları bileceğiz. Yani 1, 3. dereceden fonksiyonun grafiği S tarzında. 2, en büyük dereceli terimin katsayısının işareti artılı ise en sağdaki kökün sağ tarafında kalan grafik yukarı doğru gidecek. Eksi olsaydı aşağı doğru gidecekti. Onu bileceğiz gençler ikinci olarak. Üçüncü olarak da bir grafiğin hangi fonksiyon olursa olsun x ekseni kestiği noktalara biz kök diyoruz. Üçüncüsü de bu. Bir şey daha ekleyeyim gençler. Dördüncü bilmemiz gereken, aklımızda olması gereken sabit terim. Sabit terim dediğimiz yani fonksiyonun en sondaki sayısı y ekseninden geçen noktadır arkadaşlar. Mesela burada 1 olduğuna göre demek ki bu grafik 1'den geçecek. Ya böyle ya da böyle. Sonuçta 1'den geçecek. Yani bir fonksiyonun ya da polinomun sabit terimi y ekseninden grafiğin geçtiği noktadır arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini ben sileceğim. Kendime yer açacağım ve bunları toparlayıp soruyu çözeceğiz. Evet, şimdi gelelim bu sorumuzu nasıl çözeceğiz? Bu verdiğim bilgileri nasıl kullanacağız? Bakalım arkadaşlar. Baş katsayısı 1 olduğu için demek ki bizim x küpün katsayısı arkadaşlar artı 1 artılı olacağı için grafiğimiz hemen şöyle kabataslak ben çizeyim şuraya gençler. Grafiğimizin kökü neredeyse en sağ kol yukarıda bitecek en son. İkincisi sabit terim eksi 12 demek. Biliyorsunuz P sıfırdı. Yani x yerine 0 yazınca sabit terim buluyorduk. Eksi 12'de yani bu grafik eksi 12'den geçecek. Onu garanti arkadaşlar. Bir bunu bileceğiz. Eksi 12'den geçiyor. Şimdi burada önemli olan kökleri tam sayı diyor. He, demek ki bu fonksiyonun x ekseni kestiği noktalar tam sayı olacak. Bunları da kullanacağız. Peki bize başka nasıl ipucu vermiş? Şurada arkadaşlar şurayı çok iyi takip edin. P eksi 3. P eksi 3 demek aslında eksi 3'ün yani x eksi 3'teki görüntü demektir. P eksi 1 de görüntü yani eksi 1'in görüntüsü. Ve bunlar arkadaşlar şurayı ben temizleyeyim. Ve bunlar yani şu görüntüler zıt işaretli olacak. Yani şu sıfırdan küçük dediğine göre bu taraf eksili olacak. Hemen şu şekilde bir koordinat sistemi çizelim arkadaşlar. Artık yavaş yavaş grafiğimizi oluşturalım. Bakın P eksi 3'ün görüntüsü. Eksi 3 şurada olsun arkadaşlar. Eksi 1 de burada olsun.
Eksi 12 de aşağıda, biraz aşağıda ama arkadaşlar çok aşağıda inmek istemiyoruz. Eksi 12 de şurada olsun tahmini. Şimdi grafiğimizin gençler geçtiği noktalardan bir tanesi eksi 12, bu garanti. İkincisi bakın şurası çok önemli. P eksi 3 ile P eksi 1'in görüntüleri zıt işaretli olacak. Yani P eksi 3 artı ise P eksi 1 eksi olacak. Ya da tam tersi. P eksi 3'ün sonucu şurasıysa gençler P eksi 1 yukarıda olacak. Bu grafik demek ki eksi 3 ile eksi 1 arasında muhakkak geçecek. Peki böyle yukarı doğru mu gidecek, aşağı doğru mu? Bakın eksi 12'den geçeceğine göre demek ki grafiğimiz arkadaşlar şu şekilde demek ki eksi 12'den geçecek. S şeklinde olacağı için demek ki bu grafik büyük ihtimalle gençler şu şekilde devam edecek. En sağdaki kök şurası, ne demiştik? Bakın katsayısı 1 olduğu için, artılı olduğu için en sağdaki kökün sağ tarafı yukarıda kalacak. Doğru. Demek ki bu grafik eksi 3'ten sonra da bu tarafa doğru dönüş yapacak. Bir kökümüz demek ki burası, bir kökümüz de burası. Şimdi şu cümleye dikkat edin. Kökleri tam sayı diyor. O zaman eksi 3 ile eksi 1 arasında tam sayı olan sadece eksi 2 yok mu? Demek ki bir kökümüz eksi 2'ymiş. Evet, bundan sonra bir şey daha dikkat etmemiz lazım. Bakın eksi 3'ün biz pozitif bir değer olduğunu, yani P eksi 3 artı olduğunu anladık. P eksi 1'in de negatif olduğunu anladık. Bakın P eksi 1 grafikten giderseniz negatif tarafı gösteriyor. Yani şu da eksiliymiş arkadaşlar. Demek ki P eksi 3 artılı ise bakın şu da pozitif olduğu için P2 de artılı olmuş olacak. Yani demek ki arkadaşlar 2 de şurada bir yerde. Yani 0 olamaz tabi. Demek ki 2'miz de burası ki artılı olsun. Eğer 2 burada olsaydı eksili olmuş olurdu. Olmaz. Demek ki bir kökümüzde 2'den küçük bir değermiş arkadaşlar. Yani bir kökümüz arkadaşlar x eksi 2, bir tane kökümüzü bulduk. İkinci kökümüzde bu 2'den küçük olacağı için kökümüz arkadaşlar. Burası 0 olacağı için eksi 12'den sonra yani 0 olma ihtimali yok. Demek ki bu arada da bir tane kök kalıyor. Demek ki bir de mecburen kök olmak zorunda. Yani köklerimiz grafiğimiz eksi 2'den ve 1'den geçmek zorunda. Diğer kökümüz de neymiş? X eşittir 1'miş. Şimdi Px polinomunu yazmaya çalışsak bunlar yani eksi 2 ile 1 kök olduğu için arkadaşlar katsayı da 1 olduğu için biz bu kökleri çarpan şeklinde yazdığında zıttını yazıyoruz. Çünkü x artı 2 yazalım ki x yerine eksi 2 yazınca 0 olsun. Çarpan olacak. Yani kökler her zaman bir polinomun çarpanıdır. Bunu da söylemiş olalım. Yani x eksi 1 olacak. Tabii küplü bir ifade olduğu için bir tane daha bir çarpan olacak. İşte onu bilmiyoruz. X yazıyoruz. Niye x yazıyoruz? Katsayısı 1 olacağı için arkadaşlar en büyük dereceli. O yüzden burada 1 olduğu için bunların katsayıları hep x, x, yani hepsinin katsayısı 1 oluyor.
Burada dikkat etmemiz gereken nokta sabit terim, yani eksi 12 çıkacak. Yani x yerine 0 yazınca eksi 12 çıkması lazım. Yani şu çarpanlarının x yerine 0 yazınca eksi 12 yapması lazım. Burada artı 2 var. Burada da eksi 1 var. Çarpınca eksi 2 yapıyor. Eksi 12 çıkması için demek ki ben buraya artı 6 yazacağım. İşte en önemli nokta da bu 6'yı bulabilmek. Yani üçüncü kökümüz de şu eksi 12'den yararlanarak bulmuş olduk. Demek ki üçüncü kök de arkadaşlar şurada da eksi 6 varmış. Yani polinomumuz şekillendi. Px eşittir x artı 2 çarpı x eksi 1 çarpı x artı 6'ymış gençler polinomumuz. Peki bizden ne istiyor? Px artı 1 polinomun katsayılar toplamını istiyor. Yani katsayılar toplamında ne yapıyorduk? Katsayılar toplamında unutan arkadaşlar için x'in yerine 1 yazıyorsunuz. Bakın parantez içerisinde 1 yapmıyorsunuz. X'in yerine 1 yazıyorsunuz. 1, 1 daha 2. Yani px artı 1'in katsayılar toplamı p2 olmuş oluyor. Bizden de p2 isteniyor arkadaşlar. X'in yerine 2 yazarsak arkadaşlar, buraya 2 yazarsak 4 yapar. Buraya 2 yazdığımız zaman 1 yapar. Buraya 2 yazdığımız zaman da 8 yapar. Çarpınca 8 kere 4 32 bulmuş oluyoruz gençler. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir soru çözdük ama çok bilgi verdik. O yüzden özel sorular dediğimiz, yani çözülmesi gereken, görülmesi gereken soru tarzları dediğimiz bu önemli soruları muhakkak her videoda takip edelim. Diğer sorularımızda bu şekilde bilgilendirme olacak. Altyapıları vereceğiz gençler. Onlar çok önemli bilgiler. O yüzden diğer sorularımızda muhakkak takip edelim. Umarım faydamız olmuştur gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kolay gelsin.